Arkadaşlar ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ring of Elysium videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Evet, yanımızda bir tane mahlukat görmüştük. Ben arkandan geldim kankam. Bir pompalı alırız. Pompalı niye alırız? Kanka roket bende. Roketi aldım.
Oo, adamı gördüğün anda tam ağzına kanka.
Gördüğüm anda ağzının ortasına bir çakacağım roketi, bak ondan sonra görürsün neler oluyor. Allah'ım sen bize <laughs> 300 FPS'lik. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla bas. Lan ne oluyor?
Kanka ne oluyor?
Kanka ben buna alışamadım ya.
<laughs>
Vallahi kapıyı açacaktım, yanlışlıkla oldu ya. <laughs> Bir susma kapladı ya.
Evet ben gördüm dedim, ne yapıyorsun o yüzden. Şimdi ne tarafa doğru?
Bak aşağı mı ineyim? Dur yanlara. Adam var da onlar tam nerede vallahi bilmiyorum.
Roket.
İlk biz bulmamız lazım adamları ya.
Oo, şurası Çin şeyi ya.
Kanka gel. Gel gel.
Oldu. Hadi canım.
Vallahi al sana mermi de attım.
Kanka ben bunu alırım vallahi. Ben Allah çarpsın bayılıyorum bunlara ya.
Kola attım mermileri. Alacak mısın?
Yok sen onu al. Sıkıntı yok. Bu.
Mustafa silah bulursak vallahi şu an vuracağız kesin ya. Kanka vurmazsın şuradan dışarı çıkacağım. Hadi inşallah.
Kanka Groza'yı bence dene.
Kanka mermileri alsana.
Bence Groza dene.
Gördüm. Şunu alacağım. Tamam.
Lan bizim MG'mizin deseni yok ki, şuna bak ya. Fakir deseni gibi.
Biraz gel. Yalnız ben silahı değiştirdim. Adam var, adam var. Kanka aşağıda.
Ciddi mi?
Vallahi. Geliyor. Bu tarafa çıkıyor, bu tarafa çıkıyor. Geliyor.
Gördüm onu. Kanka buraya geçti.
Sol tarafa geçti. Bir üst tarafa mı gidiyor? Adamı tutsana.
Ben.
Sakin ol. Çok güzel ya. Vurdu mu?
Evet gel gel.
Kanka
Burada AK var. Bence al. Oha, AK'lar kaynıyor içeride. Bence al.
oğlum ya.
<laughs>
Ne çok iyi ya.
Şunları alayım da benim şeyim yok. MG bayılıyorum. Ben şeyi de çok seviyordum biliyorsun, M249.
AK 15 aldım kanka. Eyvah.
Arkadaşlar pervanemiz hala bozuk. <laughs> Benim.
Abi genelde kullanmıyoruz ya.
Evet, alışmıyorsun değil mi?
İnsan diyor ki lan o sen misin değil misin?
Sıkıntı olabiliyor, doğru. Biraz değişik bir görsel şölen olsun.
Adam var, adam var, adam var.
Adam nerede var? Çak onu gitsin.
Bu ne biçim silah lan?
Hangi silah?
AK-15 ya. Yemedim lan. AK-15'i derhal çevirmem lazım. Bu silah iyi ya.
Ne yapacağız biz şimdi? Yukarıya doğru çıkalım. Alana hafif uzağız.
Hayatımda böyle seken silah görmedim.
Birazcık loot yapabilirsek.
Ben biraz daha peşindeyim.
Kapılar kırılmış. Biz mi kırdık lan buraları? Sen mi uçtun? Tamamdır.
Hala uçamadım.
Sıkıntı yok. Çok farklı geldi bana da ya.
Çok çok.
Arkadaşlar oha güzel. Kanka ben 4x'e buldum.
Kanka. Kanka bunun yerine bu gider ama ya.
Bu buraya takılıyor mu?
P90. İnanılmaz seri tarayan silah.
Geliyor. Kanka VKS kullanır mısın diyeceğim de ben VKS idareten mi alsam mı ya? Neyse idareten al gitsin ya.
Oy oy oy. Dürbün falan çıkmıyor mu ya?
4x ihtiyacım varsa atayım. Kanka VKS var, ben Remington aldım.
Yedek.
Haberin olsun.
Adamlar burada her şeyi uçuruyor gidiyor. Biz şey yapamadık ha.
Ben 3 kas kaldım. Ben buluyorum ha.
Parça parça bir işte. Çıkmaları, atlamaları, zıplamaları bunu çözeceğiz yani.
Vallahi ben o zıplayıp tırmanmayı acayip iyi kullanıyorum. Yani acayip iyi kullanıyorum, sana söyleyeyim yani. Tutunduğun anda boşluk tuşuna basıp tekrar şeye bas, E'ye bas. Bunda seri yapmak önemli. Daha şeyimiz var ya, araba da var. Biraz lootla istersen.
Bu cam basıyorum yani.
Kanka Remington var, kullanıyor musun? Bir tane daha var, bence al.
Yok ya. Bunu nerede çıktı lan?
Bu hangisine takılıyor? AK'lara falan herhalde. Geç.
Kanka.
Ne yaptın?
Allah belasını vermesin bu P90 ne ya?
Çok mu tehlikeli silah?
Vallahi ben sana bir süre oyunun tarihinin en iyi silahı olabilir. Bir de ne lan bu tipe bak, robot lan bu da. Baksana şuna.
Oğlum bunlarda ne güzel kıyafetler var arkadaşlar ya. Para basıyorlar değil mi?
Bu gariban kıyafeti ya.
Bizde çok çok kötü ya.
Gariban kıyafeti ama kıyafetin içindeki önemli.
Aynen öyle.
Oha! Hızlı öfkeli.
Bizimkisi gariban royal.
Lan ben neydi lan keşke bak tam tersini falan sandım.
Ben şey yaparım şimdi buraya editte. Dın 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 dın. Oo.
Bu sağ
Su altı mı var?
Su biraz daha yakınlaştı.
İstersen şuradan yüzelim ya. Aynen şuraya götüreyim bizi, suda yüzelim birazcık. Biraz keyfimize bakalım Battle Royale'de. Eyvah.
Eyvah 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 eyvah.
Eyvah. Şuradan gideyim, bence öyle gidelim. Bu teknik kanka, bu ne? Arkadaşlar bu da suda gidiyor yeni güncellemeyle. Bakın.
Kanka. Bir var.
Oha.
Güzel bir şey. Vallahi.
Aa, kanka bir de ışıklı.
Vallahi güzel bir şey.
Yalnız kullanış arkadaşlar baya baya etkili ve kolay, biliyor musunuz? Şuna bakın ya.
Sana sıkıyor ya.
Evet, ses geliyor.
Oğlum ben aşırı sevdim bunu ya.
Kanka Subnautica mı oynuyoruz anlamadım ki.
Aşırı. Sıkıyor mu?
Galiba hızlanıyor.
Vallahi sıkıyor.
Arkadaşlar size Ring of Elysium'da yani görsel şölen nasıl? Baksana.
Ya ke.
Subnautica oynuyoruz sanki. Fronket. Fisherman'a doğru gidilir mi şuraya doğru acaba?
Oğlum adamlar var ya. Ya Battle Royale dışında yapmaları çok güzel olmuş.
Kanka bence bak.
Kimse anlamaz bunu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun seninle beraber eksiklerini söylemiştik yani biraz vuruşlar, vuruşlar, harita, bunlar falan. Ya yoksa bu oyunda sence şunlar kötü bir şey mi sence?
Ya gözünü seveyim bunlar gelirse var ya. Taş gibi olur.
Kanka ben çıkıyorum ya. Abicim ya harika ya.
Çok iyiydi ya.
Çok güzel böyle bir.
Yüzlük birazcık kendimize geldi.
Vallahi yüzük yüzük kuyruğuna kadar geldik ya. Bu da bakma sen bunu hızlı kullansan bu da tehlikeli bir şey ha.
Bayağı.
Lan yapma lan, yapıştırırsın orada ya. Çok güzel yaptım aslında da.
Ha işte bu silahı alıyorum ben ya. Şunu yerine şunu alırsak.
Hoppa. Çık yukarıya.
Silah sesi geliyor.
Evet, silah seslerini duyuyorum. Kanka! Buradaki silah sen mi değiştirdin? Kırmızı oldu.
Evet.
Ha, tamam, sendeki kanka sendeki desen acayip derecede güzel bir desen ha.
Nerede can var?
Bence can al.
Ben de full.
Tamam o zaman can alırım.
6 tane canım var lan benim.
Oha, bir tane var bende.
Lan bu evi hatırladım ha. Lütfen.
Karanlıktan.
Nereye hatırladım bunu?
Oo.
Şimdi o silah sesleri nereden geliyor? Çabuk söyleyin lan!
Silah neredeydi? Biz burada win yapmıştık değil mi?
Ha.
Ve şu aşağıdaki arabanın aynısından bizi korna çalıyorlardı. Sonra pişman oldular.
Evet şu an bakıyorum etrafta adam var mı yok mu? Bekliyor çünkü alana bekliyoruz alan. Adam var.
Nerede adam?
Dürbün varsa çıkabilirsin.
Hemen bir tane deneyelim mi? Gel beraber. Beraber. Ne? Onu yemesi lazımdı ya.
Dürbün yok ama.
Sen de ben sana dürbün bulmadım mı? Kalk.
Kanka Allah çarpsın ben de vurdum da. Öyle de vurulmazsın adamı ya.
İyi vurduk valla.
Öldü mü direkt yok.
Direkt öldü, direkt öldü. Eyvah.
Ya böyle tatlı geçsin ya. Hoş sevmiyorum böyle adamlar gelsin gelsin. Lan abi lan?
Kanka internette bir şeyler oldu ha.
Oğlum benim demin ne yaptın? İttin sen ha.
Sürüklendi mürüklendi bir şeyler oldu valla.
Abi sen bunu kullanınca oyunun sesin geldi bana.
Valla ben de alışamadım çok fazla ama. Yani insan sesten dolayı sıkıntı çekebiliyor bazen.
Aa bu da iyiymiş ha.
Yok vallahi güzel.
Böyle ne çıkmıyor?
Özellik bayağı iyi. Kanka köprüden gelen var. Zıplıyor o.
Nerede lan? Ha.
Bir tane 7. 2.
Onu vurdum biliyor musun? Allah çarpsın.
2. Tamamdır.
<laughs> Rastgele sıkayım dedim, holayla vurdum.
Başka da gelen olur oraya.
Kanka oraya yaklaşsak mı? Alan gibi olur.
Araba mı geliyor?
Aşağı atlarken tam aşağı düşünce E'ye bastığın zaman can gitmiyor.
Çekiyorsun. Çok efsane bir özellik. Kanka silah sesi geliyor.
Burada.
Lan ters takla attım. Sen hiç attın mı takla?
Buradan geliyor. Yok.
Böyle döndü. Evet.
Yok yok.
Ya öne doğru attı ya backflip attı vallahi bilmiyorum. Şey bırakırken böyle takla attı.
Akşam önümüzde adam var.
Ana, onu ezdi mi? Tamam süper.
Daha buradaki arabasını çıkayım mı?
Sen ez bence. Tamamdır.
Gerçi bir yerden adam geliyor.
Bunun arabaları da iyi ama ha.
Abone olan.
Evet.
Kanka zırhlı mı?
Vallahi zırhlı çok tehlikeli ama yavaş gidiyor. Bence geç.
Drop atmış lazım. Önümüzde atıyor.
Evet drop. Sağ ve solda drop. İstiyorsan sağa ben alayım, solu sen al.
Drop at.
Bence oğlum. Bir risk alalım yani.
Drop.
Atladım.
Tamam, ben seni
Gel kanka, MG var, alıyor musun?
Sen al, sen al, sen al.
MG var, bende MG var.
Hayır, sen her şeyi yap. Şimdi
Gel tamamdır. 4x falan var, alırsın.
ben birazcık oyalanayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen oyala. Gel. Diğer drone'a götürüyorum seni. Drop'a. Dur, diğer drop'u aldılar mı? Yok. Lan bu ağacın içine geçiliyormuş, tamam.
96.
<laughs>
Time ne oldu? Time.
Kanka sen al.
Güzel.
Etraf bende.
Gel. 3 geriye al.
Var var, hepsi var bende, hepsi.
Tamam tamam. Ben de 3 o zaman.
Üçlü üçlü üçlü.
Kanka ama bence bu sniper arkadaşlara gösterirsin.
Hangi sniper?
Yemin ediyorum taç 50.
Hadi canım.
Bir demeçine de bakarsın ben.
Taç 50 hangisini kullanıyordu? Bu 50'lik mi?
RPG almıyorum. RPG almıyorum ben.
Taç 50 50'lik mi kullanıyor?
Bir fikrim yok. RPG alayım.
La çantada nasıl yer olmaz?
Allah rızası için. Onu bir al da bana da göster ya. Ben bilmiyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar Taç 50. Çok sık kullandığımız bir silah değil ya. Bu ne oğlum?
Alışamayabilirsin ama bence alışırsan da felaket şeyleri yol açar.
Bakayım. Of, hasar çok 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 tehlikeliymiş.
O evet.
Oraya bastım, çok değişik duruyor.
Hadi lan, ben ilk defa görüyorum ha.
Çok ilginç duruyor. Çok sivri.
Haberin olsun, ilk defa görüyorum.
Sivri.
Onda bir iki tane kill alsak çok tatlı olur ha.
Çok güzel olur vallahi.
Öl.
Gel tepeye. Olmadı. Çıkamadım.
Adam var lan. Ulan bir an adam var sandım. Önümde şey alsaydım çok bulurduk adamları.
Drone mu?
Ha?
Gel direkt değiştirelim be.
Ya hep aynı kullanılmıyor.
Aa, alan geldi. Hadi gidelim.
Tek madem. RPG vardı almadım. P90'ı
Bende RPG var. Hatta 4 mermim var.
P90'ı bırakamıyorum.
Şuralara geçip acaba taç 50'yi mi kullansak çatıda?
Olabilir. Harbi söylüyorum, çatı istersen. Bu sadece hazır bir yerde var.
Tamam, burası hazır.
Abi.
<laughs>
Abi söylüyorum. Ben birini gördüm. Gördüm seni.
Ben pencereden girdim.
İçeri. Güzel yer var.
Pencere ne? Baksana şuraya. Her şeyimiz 3 lan. Abi şu kile bayılıyorum ben ya. Bu ne ya? Daha ne kadar açık oynayabiliriz hadi be. Bir iki kişi göstersin o kadar haritada adam var. Hah. Güzel sistem. Kanka buradan geliyor. Geliyor adam geliyor. Şuna bir tane çak.
Vallahi ben şu anda çok kötü bir durumdayım. <laughs>
Onun oğlum tam kafayı yedi yemin ediyorum ya.
Gördüm birini daha. Şuradan çıkar mısın? Çıkar mısın şuradan? Ah be. Gel. Gel gel gel, çık çık. Çık. Çık, göster kendini. Göster kendini. Neredesin?
Onun. Uy. Kanka biri sıktı. Woo! Uzaktan tarıyorlar bizi. Bizi vuruyorlar ya şu an.
Vur, bana hiç gelmedi ki mermi.
Allah çarpsın iki kişi sıktı ona. Tövbe estağfurullah. Canımı indirdi. Aa geliyor geliyor. Kanka geliyor. Oğlum el bombası yok hiç. Geldi.
Ne?
Tamam.
La tek atması lazımdı.
Bakın bu MG ne lan? Net MG o uçak var ya.
Sen misin?
Acaba ben miyim?
Sen sensin. Of.
Bir kişi daha var sanki lan burada. Adam var. Kanka. Allah
Ne? Kanka. Kanka ne tek atması kanka?
İndirin bak bu.
Dur bir dakika, can basmam lazım. Beni çok vur, sen vur.
Güzel vurdu ha.
Beni bayağı iyi vurdu. Of süper.
Ağzını. <laughs> Çok iyi ya.
Şurada dropta var mıdır?
Hala adam çok ha.
İyi vurdular lan beni. Allah.
Kanka orası mı var? Sen de ha.
Lan oğlum yürü git ya. Ne yapıyorsun orada? Lan yürü lan. Bak bana bak. Bak. Kanka iyi sallanıyordu, ben taşla vurmaya çalışıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir daha geliyor şuradan. Şurada.
Tamam. Hadi bakalım.
Ah be.
Ya Fethullah ya.
Tamam ben vuruyordum kanka.
Kanka. Kimli çalmış rastgele vurdum geldi.
<laughs> Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor oradan.
Şurada şurada. Şunu vursana şunu. Şunu vur.
Kanka vuramıyorum, taça alışamadım.
Kanka bir süre olsa var bütün killeri almışsın ha. Geliyor geliyor geliyor. Ananı Oo! Kardeşim vur ya.
Nerede sen vur, sen vur, sen vur, sen vur.
Lan vuramıyorum ki, canım indirdi. Bak. Oğlum bütün yarı canımı aldı ya. Can basacağım. Helikopter yeri belli oldu.
Evet.
Tüm canımı aldı lavuk ha. Ne biçim çatışma lan, kaç kilo var?
Valla bende 6 var.
Ben sana çaldım lan, 7 var bende.
13 kilimiz var, süper.
Biraz daha toplamamız gerekiyor.
Ya taça alışamadım biliyor musun? Taç çok düz vuruyormuş.
Atayım değiştirek hemen.
Yok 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 yok. Taçı tanıtayım diye.
Vallahi değiştirelim. Ha tamam.
Daha iyi. Yani şey, taş çok düz atıyormuş, AVM gibi. Biraz farklı gibi.
5.
Bak bakayım.
Demeci ne kadar?
%100.
Vay be.
Yani biraz yok, AVM gibi değil. AVM daha da hızlı da. Yani şey, hızlı, çok çok sert atıyor. Sen misin?
Baksana gidelim.
Tırmanan.
Helikopter geliyor. Helikoptere doğru çıkalım mı?
Bence gidelim ya helikoptere doğru.
Bak değişik ya. Bu alışamadım.
Tırmanma yalnız biraz farklı ve eğlenceli ha.
Değişik bakıyorum.
Tırmanma da tehlikeli yani.
Bak. Güzel sesi geliyor. Güzel sesi geliyor.
Bence gel tırmanalım, oyunu bitirelim. Aa doğru, şuradan gelen var. Arkadaşım bir tanesi şuradan geliyor. Çok da güzel koşuyor ya. Çok aşırı güzel koşuyor.
Ayıp ettin ama abi.
Bir de şuradan geliyor. O da düştü.
Geldi mi?
Geldi kili.
Birinin kili geldi.
Onda geldi galiba. Sisi sen mi attın arkaya? Şurada bir daha var.
Tam nerede var?
Koşuyor koşuyor. Aa. Yok be, orada.
Başta mı?
Aha şunun arkasında. Bak orada çıktı. Tak bir tane tek gönder onu diyecektim de ben vurdum biraz hızlı. Hadi gidelim. Ha ben de vurdum vurmuşum. Ben anlamadım.
Çok
<laughs> Abi 9'a ben de süper ya. 16 kill bizi buradan uğurluyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtirsiniz daha çok ring videosu gelmesi istiyorsanız. Sakın ha beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.